Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu kanalına hoş geldiniz. Bugün özellikle Nisan iki bin yirmi üçte çıkmış olan Marvel e, setleri, daha doğrusu Guardians of the Galaxy setlerine bir göz atacağız. Daha sonra e, derin inceleme olarak e, ga-, e, koruyucuların yeni gemisine bir göz atacağız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, e, üçüncü bölümdeki, e, Guardians of the Galaxy, e, filmindeki e, gemi, e, yine bir bambaşka bir gemi oldu. Bu üçüncü, e, çeşit değiştirilmesi. E, ona bir derin inceleme yapacağız. Ve ayrıca e, mini figürlere de bir göz atmayı istiyorum arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir, e, setimiz var arkadaşlar. yetmiş altı iki yüz elli üç numaralı Galaksinin Koruyucuların, e, karargahı. on euroluk bir set. E, iki tane mini figürlü. Tabii, e, karargah deyince büyük bir set insanın aklına geliyor. Fakat ne yazık ki küçük bir set ama burada önemli olan tabii ki, e, mini figürler. E, Star-Lord, e, Galaxy, e, koruyucuların gemisinde de olan bir mini figür olduğu için, e, bir tane, e, Groot, e, mini figürümüz. Özel ve ekskluzif bir mini figür. Onu kenarda sizlere ayırdım arkadaşlar. Sizlere şöyle göstermiş olayım. Önemli olan zaten, e, bu Groot. E, daha önceki Groot'la karşılaştırırsak arkadaşlar, eski, e, Galaxy'nin setinde onu da yapacağız. Onu da karşılaştıracağız. Arasındaki farkı sizlere göstereceğim. Ayrıca arkadaşlar dediğim gibi, e, Star-Lord vardı. Star-Lord fakat, e, gemide de olduğu için o, o, onu da birazdan göstereceğim. Daha sonra muhteşem bir sürprizle böyle bir, e, setimiz var arkadaşlar. E, Rocket'in, e, gemisi, Baby Rocket'in gemisi daha doğrusu. Orada da iki tane mini figürümüze göz atacağız. Daha evvel de bir Rocket'in gemisi vardı. Hatta, e, koruyucuların gemisine bağlanan bir gemi, e, vardı. Onun da bir, e, detaylı bir incelemesini, karşılaştırmasını yapar mıyım bilmiyorum. Ama burada önemli olan, e, şey şöyle bir, e, uçak şeyi olması. Şu böyle ayrım olması, e, Ninjago, e, Kai'ın, e, aracına pek benzettim. Araç olarak, e, epey güzel, otuz beş euroluk bir set fakat indirimde bulunabiliyor. Yani yedi yüz Türk lirası. E, tabii, e, bu fiyatlar, size söylediğim fiyatlar Almanya'daki, e, gerçek Lego Store'un, e, fiyatları. E, indirimlerde, e, bulabilme imkanımız var. Türkiye'de büyük bir ihtimal, E, Lego Store Türkiye bildiğiniz gibi Lego şirketi değil arkadaşlar. Lego Store Türkiye'den e, büyük bir ihtimal daha pahalı olur. Yani o yüzden bu setlerin hepsi e, değişik şirketlerde de bulunacağı için e, daha uygun fiyata e, bulma imkanınız olacağını e, tahmin ediyorum arkadaşlar. E, e, bugün iki Nisan olduğu için arkadaşlar e, şu anda daha Türkiye fiyatlarını daha bakamadım. Yani baktım ama hiçbir yerde bulamadım. Ne D N R'ın fiyatları. Bildiğiniz gibi D N R'ın fiyatları çoğu zaman çok çok daha iyi uygun oluyor. Uygun fiyatı oluyor. Ne yazık ki Lego Store Türkiye, bunu her videomda artık söyleyeceğim. Ee, dünyanın en pahalı Lego şirketi oldu. Ee, bu e, hiçbir e, anlamı olmayan e, bir sebeple e, herhalde ancak para kazanmak istedikleri şey. Bunu da çocuk oyuncağından yapmaları beni epey üzüyor. Üzücü ama bir şey yapamayız. Elden değil. Serbest ülke, herkes istediğini şey yapabilir. Ee, bir de şöyle bir tane Star-Lord'un helmeti var arkadaşlar. Onlara da göz atmak istiyorum. Ee, bu helmetlerin bildiğiniz gibi ben e, incelemesini yapmıyorum. Fazla anlatacak bir şey yok ama bunda e, e, ön bilgilerde bakmıştım. E, şöyle bir anahtarlı, e, anahtarlık diyorum, kalemlik de yapabilme imkanımız olacak. Çünkü şurası boş olduğu için bilmiyorum bu muydu acaba? E, şimdi burada hiç göstermemesi beni şaşırttı. Ama e, güzel bir helmet. E, Star-Lord'un bu şekildeki e, şeyini de bir göstermek istiyorum. Ama e, e, fiyatı bu ne yazık ki Lego Store Exclusive. E, e, seksen euroluk e, set, yani bin altı yüz Türk lirası olacak. E, bunu e, her yerde bulunacağı olmayabilir arkadaşlar. O yüzden Amazon'u takip etmenizi tavsiye ederim. Bu e, D N R'da belki çıkmayabilir. Amazon'u e, tavsiye ederim. Adore Oyuncak büyük bir ihtimal e, Lego Store gibi yüksek fiyat olduğu için orayı da tavsiye etmem. Ama Adore Oyuncak'ta da bulunacağını e, tahmin ediyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi eğer imkanınız varsa biraz beklemenizi tavsiye ederim. Ee, Amazon gibi, D N R gibi e, iyi şirketlerden alışveriş yapmanızı e, tavsiye ederim arkadaşlar. Gemimize gelelim. Gerçekten muhteşem güzel bir gemimiz var. Ee, şimdi bu koruyucuların yeni gemisi arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Tabii bir kere de eski gemisi E, <laughs> var tabii ki. Şimdi e, karşılaştırma yapmak istemiyorum. Ama yani Lego olarak karşılaştırmak yapmak istemiyorum. Çünkü o zaman e, biraz daha uzun bir e, video olur. Ama şöyle bir göstermek istiyorum arkadaşlar. E, eski gemimiz de var şu şekilde. Ve hala şu anda piyasada bulunan Benatar e, şeyi. İsmini Pat Benatar'dan alınma. Bu yeni gemimiz e, e, Bowie e, ismini kullanıyor. E, o da e, David Bowie'den alınma. Daha evvelde ilk e, şeyin e, gemimiz, e, koruyucuların geminin adı da şu şekilde arkadaşlar, e, Milano olarak geçiyordu. Bu Milano ismi de e, Peter Quill'in çocukluk aşkı Alyssa Milano'dan e, geçerli. Yani Star-Lord e, e, Star-Lord'un e, e, çocukluk arkadaşının e, ismine anımsamışlar. O, o da öyle bir detaylarda olması e, şey oluyor. Tabii bu gemi bu e, çeşit çeşit e, şey e, değişmesi e, biraz hoşuma gitti. İlk baştan gördüğümde dedim bu ne biçim e, bir e, gemi. E, ama herhalde artık e, gemiler daima değişecek. E, hiçbir şikayetim yok. E, sebebine gelince tabii bir ilk gördüğümde biraz dedim bu nasıl olur. E, tek bir kötü avantajı olarak şey, şurada fazla mini figürleri koyma imkanımız yok. Tabii iki tane pilotumuz sığıyor ama e, ayrıca iki e, tane uzay gemimiz de olduğu için orada da e, şeyler e, mini figürleri de koymasının nasıl olduğunu göreceğiz. E, küçük bir video aslında göstermek istiyorum arkadaşlar. Ona bakalım bir hazırlayabildiniz mi? Bildiğiniz gibi ben amatör çekim yapıyorum. Şöyle, evet şu şekil e, bir video hazırladım arkadaşlar. Şurada bir orijinaline bir göz atalım bir çabucana. Çabuk bir şekilde. Şöyle bir göz atmaya istiyorum. Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekilde orijinal duruyor. Ve e, elbiseleri de hazır bakmışken şimdi elbiselere de bakmış olalım arkadaşlar. Evet. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, e, trailer'de, fragmanda da gördüğünüz gibi e, gemimiz şöyle açılıp kapanabiliyor arkadaşlar şu şekilde. E, ne yazık ki Lego olarak e, şey yapmamışlar. E, böyle bir imkanımız yok. Ama yine de e, gemiyi kötülemek istemiyorum çünkü çok hoşuma gitti. E, yüz euroya ve serbest piyasada satılan e, gemi olduğu için, yani e, Lego Store eksklusif olmadığı için indirimleri e, e, olacağından eminim aslında. yüzde yirmi, yüzde yirmi beş şu anda yani yetmiş beş euroya bile indirimde bulabiliyoruz arkadaşlar. E, Yani bin beş yüz Türk lirası ortalama, e, e, şahsen gerçekten fiyat olarak çok çok hoşuma gidiyor. Gemimize başlamışız. Bu sefer mini figürleri biz biraz da sonraya bakalım. Gemimiz arkadaşlar gerçekten devasa güzel bir şekilde bir gemimiz var. Şurayı hemen e, takayım şu şekilde arkadaşlar. Güzel göstermiş olayım. Hı, buradan değil. Şuradan koptu. Evet, one tape yapmanın da okay. Öncelikle şöyle bir standımız var arkadaşlar. Geçen e, dediğim gibi sizlere şu şekil biraz indireyim. Evet. Şöyle bir standımız var. E, e, eski koruyucuların gemisinde de güzel bir standı vardı. Tabii o e, güzel döndürebiliyorduk. Bunda gerek yok çünkü biraz daha küçük e, olduğu için şu şekilde rahat rahat çevirebiliyoruz. O yandan sorun yok. Ama e, böyle bir standın olması e, çok çok güzel. E, ilk baştan bu e, tipi dedim nasıl şey yapacağız diye e, biraz e, şaşırmıştım ama şaka maka. Öncelikle sağlamlığı kontrol edelim arkadaşlar. Şu şekil elimize alabiliyoruz rahatlıkla. Hiçbir sorun e, olmuyor. Tabii e, gerçekten çok güzel ama e, çeşitli çeşitli türde yapabiliyoruz. Şu şekil illa göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın şu şekil koyabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle de görmüş olun. Şu şekil koyabiliyoruz. Ayrıca. Yani çeşit çeşit her türden, her e, detaydan bakabiliyoruz. Şu şekil gerçekten yani her türlü koyma imkanımız var arkadaşlar. O benim e, ana şey olarak onu illa söylemek istedim. İlk baştan tabii biraz alışmamız lazım bu e, tipe. Ama demin videoda da gördüğünüz gibi şurası biraz daha devasa duruyordu. E, şurasının şöyle e, ayrılması e, güzel. Ama bu gemiler sonra çıkartabiliyoruz da onu da detaylı göstereceğim sizlere. Şöyle bir kokpitimiz var. Şu arka alt tarafı oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi standımızı buradan e, e, koyabiliyoruz. Şurada alt taraftaki arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi hem alt hem üst taraftan da e, gösterebiliyoruz. Şuraya bir mini figür koyabilme imkanımız var. Şuraya iki tane mini figür koyma sığıyor arkadaşlar. E, o da e, çok güzel. Mesela e, Star-Lord'la Mantis'i e, buraya koyabiliriz. Altta e, Nebula'yı e, koyabiliriz. Ve şurada iki tane e, sizlere demin de söylediğim gibi iki tane uzay gemimiz daha var arkadaşlar. Şunu şu şekil e, şuraya da mini figür takıp ve bunu da çıkartabiliyoruz. Onu da sizlere göstereceğim birazdan.
Arka tarafına bakınca şeyler gerçekten jet e, şeyleri çok güzel yapılmış. beş tane tam olarak e, e, motoru var. E, onu da e, çok güzel olarak görüyorum. Renkleri e, sizin e, tabii zevk meselesi ama ben renkleri de gayet başarılı gördüm. İlk baştan dediğim gibi biraz e, şey e, hoşuma gitmemişti ama böyle e, fena değil. Acaba David Bowie'nin de e, burada e, bir şeyi var mı onu bilemiyorum. E, ne yazık ki epey yeni set olduğu için fazla e, inceleme de e, Almanya'da hiç yok. Ben de bir İngiliz incelemesine baktım. On, onunla karşıladım. Orada da e, daha fazla bilgi e, bulamadım arkadaşlar. E, dediğim gibi demin size şu gemiyi de illa göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle şu şekilde gemimizi ayırabiliyoruz. Şöyle alt tarafı, şöyle üst tarafı. Yani iki tane bir uzay gemimiz daha oluyor. Ve önemli olan buraya mini figür koyup onları da iki tane hem sağ hem sol şöyle arkadaşlar çıkartabiliyoruz. Şuradan bağlantıyı şu şekilde görebiliyorsunuz. Gerçekten muazzam bir şekilde bence. Ee, böylelikle arkadaşlar e, tamam arkada oynanan e, yer olmamasına rağmen ama böyle bakarsak beş tane mini figürümüzü de, yani pardon e, dört tane mini figürümüzü de buraya e, şey yapabiliyoruz. Aslında e, beşte sığdırabiliyoruz. Yani bunları da kullanırsak. Mini figürlerimize gelelim arkadaşlar. Unuttuğum bir şey var mı? Mini figürlerimiz gerçekten muhteşem güzel, fakat burada biraz e, hoşuma gitmeyen şöyle bir şey var arkadaşlar. Öncelikle bir genel e, bakmak istiyorum. E, bütün e, koruyucular hepsi aynı elbise kullanıyor. Bir tek e, Nebula'nın kolu e, şey olduğu için e, değişik. Geriye kalan e, ayaklar e, ve torsolar komple aynı, birebir aynı arkadaşlar. Gerçekten ama güzel olması çok hoşuma gidiyor. Yani gerçekten güzel yapmışlar. Bacakları print. Print de gerçekten e, demin sizlere videoda da gösterdiğim gibi çok benzetmişler. Bir tek kafalarda e, değişiklikler var. İlk olarak Star-Lord'umuz var. Güzel yapılmış. Daha sonra e, Drax'imiz var arkadaşlar. Drax'imiz e, bu sefer yeşil kafa. E, Daha evvelki e, koruyucuların gemisinde, ikinci gemide ne yazık ki Drax yoktu diye çok üzülmüştüm. Ama e, birinci gemide de e, Drax'imiz vardı. Orada da şöyle gri rengindeydi. O benim çok çok hoşuma gidiyordu. Ne yazık ki e, bu sırf bu eskiden itibaren hiçbir e, sette çıkmadı. Şurada gördüğünüz gibi Star-Lord'un da demin sizlere helmette gösterdiğim gibi e, ilk sette şu e, se, e, helmeti olması. Daha sonra ne yazık ki bir daha öyle çıkmaması beni üzdü. Ama şöyle şu helmeti de karşılaştırma olarak Star-Lord'daki helmeti de şöyle şu şekilde de görmüş olalım arkadaşlar. Gerçekten daha çok hoşuma gidiyor. Yani mini figürler güzel diyebilirim fakat daha da e, potansiyelli e, kullanabilirlerdi diye e, söyleyebilirim arkadaşlar. E, dediğim gibi Drax benim çok çok beğendiğim bir karakter olduğu için e, hatta e, fragmanını seyrederseniz yeni bir e, gezegene gelip de orada bir top atışı e, epey e, komik. E, daha sonra arkadaşlar e, Mantis'imiz var. Mantis'imiz e, yeni kafasıyla beraber. Kafası derken pardon, yeni kafası diyemem. Çünkü kafası gerçekten yeni değil. Ama şey e, diyeyim, şöyle saçını göstermek istiyorum. Bu güzel olmuş. Benim beğendim. Bunu beğendim. Ama Mantis surata bakın arkadaşlar. Ne yazık ki dediğim gibi elbise hiçbir şekilde ekskluzif olmuyor. Çünkü birkaç e, set, hem sette hem de şeyde var. Ama bir kötü tarafı daha söyleyeyim sizlere. Suratını gördüğünüz gibi iki bin on yediden beri aynı Mantis'in suratını kullanmışlar. Hiçbir değişik olmamış. Ama dediğim gibi bu e, şey benim hoşuma gitti. E, yumuşak plastikten gerçekten güzel yapılmış. Daha sonra Nebula'mız var arkadaşlar. Nebula'da e, gerçekten e, çok çok e, harika e, suratının printi olmuş. E, şöyle bir e, diyebilirim arkadaşlar. Yine e, birinci e, şeye gelmem lazım. Şu şey, şuradaki Nebula'yla karşılaştırma e, yapabilirim. Ve fakat Nebula e, şeylerde de e, çıkmıştı arkadaşlar. E, Avengers e, setinde de çıkmıştı. Oradaki kafayla şimdi burada e, şu şekil göstermiş olayım. Evet. Hemen şurada olduğu için şu şekil göstermiş olayım. Şurada e, e, gümüş kırıntılar, cam kırıntıları olması kafası hoşuma gitmişti. E, o da e, epey güzeldi. Şurada gördüğünüz gibi artık o yaradan bir şey kalmamış. Katanasıyla beraber güzel olmuş. E, iki tane katana var. Star-Lord'un da e, silahı iki tane var. Fakat gemide bir gizli e, gizleme imkanımız olduğu için Şöyle şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Şöyle şurada gördüğünüz gibi Star-Lord'un silahı. Şöyle gizleme imkanımız var ve aynı zamanda şuraları açma imkanımız var. Ve şurada şurada da gördüğünüz gibi Drax'in e, bıçağı var arkadaşlar. O da e, şey olmuş. E, sizlere şu motorda da şöyle e, oynama imkanımız, çevirme imkanımız da olduğunu da demin unutmuştum. Onu da şimdi böylelikle göstermiş olabildim arkadaşlar. <clears throat> Daha sonra ve en çok hoşuma giden mini figürümüz gerçekten ilk defa bir Lego minifigürü olarak Adam Warlock bir minifigürümüz var. Muhteşem güzel bir minifigür. Detaylı arkasına şöyle göstermiş olayım. Peleriniyle beraber saçı ama suratı artist e, e, yani Adam Warlock'un Will Poulter'a suratı en çok o benim e, hoşuma gitti. Gerçekten e, Will Poulter'a çok çok güzel benzetmişler. O benim çok çok hoşuma gitti. Ama ayrıca renk seçimi ve e, printler gerçekten muhteşem güzel. Tabi e, şeyleri de şöyle silahlarıyla böyle de şurada gördüğünüz gibi koruyucuların gemisine saldırıyor. Gerçekten muhteşem güzel bir e, set olmuş. Eski e, koruyucuların gemisinden arkadaşlar tabi şu şekilde göstermek istiyorum. Şöyle bir karşılaştırmayı da yapmak istiyorum. Eski e, Groot'umuz e, var. Şimdi e, dediğim gibi öteki setlerde arkadaşlar şöyle bir Groot'umuz var. Onu bir karşılaştırmak istiyorum. Eski koruyucuların gemisinde. Şurada e, zırhı var arkadaşlar. Fakat kafasındaki print ilk bakışta aynı o gözükse de ama printi değişmiş. Yani ekskluzif bir minifigür olarak görüyorum. Torsoyla pantolonu aynı ama kafadaki print komple değişmiş arkadaşlar. Daha sonra tabi e, Baby Rocket'teki e, mini figürlerimize bakmak istiyorum arkadaşlar. E, Rocket e, Raccoon e, e, kafası e, şeydeki kafasıyla aynı değil arkadaşlar. Şu e, eski koruyucuların kafasında aynı değil. İlk bakışta bu da aynı gözüktü. Şöyle alayım ya.
Ne güzel ikisini yan yana göstermek varken, değil mi? Şöyle arkadaşlar görebiliyorsunuz şuradaki printin değişikliği. E, o e, farkı var. O da e, güzel. Kuyruğu bu sefer yine o oldu. Sizlere e, küçük e, e, Ocak ayında çıkan Marvel robotlarının videosunu yapmıştım. Orada ne yazık ki kuyruğu yoktu Rocket'in. E, Rocket'in e, orada e, şimdi yine kuyruğu olmasının e, hoşuma gitti. Tabi orada büyük bir ihtimal e, o e, kuyruğu olmamasının sebebi e, robota e, sığmaması olacaktı. O yüzden olmadığını sanıyorum. Ve bir e, ana e, e, karakterimiz Baby Rocket. Gerçekten muhteşem güzel yapmışlar. Printini şey yapmışlar. Fakat arkadaşlar bu e, figür e, Lego e, figüründe ilk defa çıkan bir e, figür değil. Bir mini figür serisinde vardı biliyordum. Ama e, tam olarak araştıramadım ama daha fazla e, bir Friends ya da e, Duplo setinde de bir mini figür olarak geçebiliyor. Ama bu mold yeni bir mold değil. Tabii sırf printi sayesinde Baby e, e, Groot'umuz, e, Baby Rocket'imiz oluyor arkadaşlar. E, ilk e, hazır Groot'ları da e, göstermişken arkadaşlar tabii e, şimdi Groot büyüdü. Eskiden Groot'umuz şöyle Baby Groot'umuz olarak gözüküyordu arkadaşlar. E, Gamora'nın olmaması e, biraz e, şey oluyor ama şurada e, bütün setleri üç seti alırsanız arkadaşlar, e, şeydeki e, e, helmet hariç e, alırsanız şurada gördüğünüz altı tane e, karakterinde e, mini figürünü almış e, bulunuyorsunuz. Ama bunun için tabi e, hepsini alabilmeniz için e, üç tane seti de almanız gerekiyor arkadaşlar. E, sizin fikirlerinizi merak ediyorum. Fikirlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Yeni gemiyi nasıl beğendiniz mi? E, ben şahsen fiyat olarak e, ve yapım aşamasını yaptıktan sonra e, uygun görüyorum. E, gerçekten fena e, değil diyorum. E, tabii indirimde alma şartıyla. E, e, artık Türkiye Lego Store fiyatını bilmeyeceğim. Onu, onu ne, ne yapar artık kafasına göre takılıyorlar onlar. O, onlara bakarsak e, herhalde e, ne e, olur e, bilmiyorum. Tabii e, eski e, koruyucuların gemisini de öneriyorum arkadaşlar. Retired olma ihtimali çok yüksek. E, D N R'daki fiyata baktım, üç bin Türk lirası arkadaşlar. üç bin seksen hatta galiba. E, tavsiye edebileceğim bir e, gemi. E, Lego Store Türkiye fiyatı e, yine beş yüz altı yüz lira daha pahalıdır tabii ki. E, o yüzden e, ve şu anda stoklarda bulunuyor. E, yani onu da tavsiye edebilirim. Ama bu da hiç de fena değil. Yeni fiyatlara göre, e, yani bir Lego olarak bir fiyata göre hiç de fena görmüyorum. E, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Indiana Jones setleri ve yeni Disney setlerle e, en yakın zamanda karşınızdayım. E, Ninjago e, magazin e, yarışmasındaki kazanan arkadaşlarımıza ve şeyler, Beyinci doktorumuz e, düne kadar misafirimdi. E, onunla yolladım. E, şeyleri de bu hafta içinde e, ileteceğim arkadaşlar. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.